Ana yol burası. Müstakil evimizin olduğu yer burası. Şimdi evimize doğru giriyoruz. Gel. Şöyle bir Gönen'i göster Berkay. Oo. Şöyle bir bakıyoruz. Bakın yerler çok güzel özenerek yapılmış. Hemen karşıda bahçemiz var.
Bahçeye geç.
Şöyle bahçeyi de size tanıtmak istiyorum. Oh, tam ideal. Bahçe.
Bahçede ekeceğiz.
Çok güzel bahçe yapılmış buraya. Görüyorsunuz.
Balkonlu, balkonu da var hemen.
Burada soğan sarımsaklar olmuş. Efendim tam bir ideal bahçe. Arka taraftaki yerimiz de burası.
Balkonun da var.
Evet. Arkadan girişimiz de böyle. Şöyle yürü abi.
Sadece buraya bir merdiven koyacağım.
<clears throat> Doğal gaz bağlı. Doğal gazımız bağlı.
Doğalgazı yeni aldım.
Geç bakalım.
Gel hadi.
Şöyle içeri girdik. Oh, sıcacık içerisi. Böyle bir holümüz var. Böyle bir girişimiz var. Hemen sağ tarafta bir mutfak.
Mutfak.
Sağ tarafta bir mutfak. Çok özenerek yapılmış güzel bir mutfak.
Balkon.
Buradan şöyle balkondan şöyle baktığımızda bahçemiz burası. Yan taraftaki neden öyle balkon bu tarafa açılmış?
Bunlar bilmiyorum. Geldiğimden beri öyle.
Kim onlar oturanlar?
Buranın yerlileri.
Buranın Gönenli mi?
Ha?
Burası da bir oda.
Orası oturma odası. Çocuk odası.
Hemen yola bakan bir odamız var burası. Burası 2+1, 2+1.
2+1 zaten daire. Evet.
Bir de hol var. Büyük bir holü var. Burası da yine bir salon.
Evet, evet.
Burası da bir oda düşünün. Burası da yola bakan bir
Bak eski tuvaletleri iptal ettim.
evet.
Yeni tuvalet bağladım.
Her şeyi özenerek yapmış Bahattin abi.
Banyo orası.
Burası da bir oda. Burası da yine bir.
Yatak odası.
Neden orada rütubet var?
Şeydir abi, çatı olmadan orada hafif bir şey oldu. Burayı şimdi yenileyeceğim.
Yenileyeceksin. He, şimdi çatıyı yaptırdın.
Ha, çatıyı yaptım ya, kurudu.
Ne zaman yapıldı çatı? Ne zaman yaptırdın çatı?
Çatıyı 20 gün önce yaptım ben.
O daha tamam o zaman. O zaman ona boya badan olduğunda çok güzel.
Sıfır çatı koydum ben.
Ha, çatı yeni sıfır.
Abi, tabii.
Orada sıkıntı olmayacak o zaman. Yani izleyicilerimiz ona göre.
Yok, hiçbir sıkıntı olmayacak.
Tamam, ona göre.
Bak, burası tuvalet.
Yani çatı yapmadan önceydi o.
Şurası banyo abi.
Lavabosunu yeni yapılmış. Kalabaduru yeni yapılmış.
Yeni yapıldı, bina yeni yapıldı.
Banyomuz burası.
Her şeyi yeni yaptım ben bunu.
Banyomuz burası. Banyomuz burası. Duşakabinimiz burası. Yani 2+1 çok ideal.
Şurası salon.
Tam bir köy evi gibi. Hem şehir hem şehir hem köy evi gibi düşünün burayı.
Bir abi salon.
Bakalım burası kime nasip kısmet olacak değerli müşterilerim. Yani komşuluk ilişkileri nasıl burada?
Çok güzel vallahi.
Güzel mi?
Oo.
İyi.
Vallahi ben burada memnunum.
Sen iyiysen herkes iyi diyorsun yani.
Abi kendim insan iyi olunca herkes iyi.
<clears throat> Değerli müşterim, bakın hep bahçeli evler bu bölgede. Bu yan tarafta zirai donatım vardı burada. O satıldı değil mi burası? Bu komple satıldı.
Ha orası komple salça fabrikanın sahibi almış. Orası çok güzel.
Güzel bir ev yapılır. Yani burası kentsel dönüşüm olur.
Bir site yapacakmış orayı.
Site yapılacak. Oo, güzel olur o zaman burası. Site yapılınca güzel olur burası.
Tabii site yapacak. Otogar bu karşımıza geliyor.
Güzel olur. Güzel olur burası o zaman.
Otogar da bu karşı tarafa geliyor.
Anladım abi.
Heh.
Tamam. Şimdi bahçeli ev isteyenler için
Doğal gazlı sıfır aldım. Her şeyi yeni ya.
evet, doğal gazlı şehir merkezinde 2+1 geniş bir holü olan bir evimiz. Tekrar size bahsedeyim. Bizi izlemeye devam edin. Fiyatını açıklamalarda yazacağız. Fiyat bilgisini açıklamalarda yazacağız.
Salonu çektin mi?
Çektim, her tarafı çektim.
Tamam.
Bizi izlemeye devam edin. Aydemir Emlak YouTube kanalına abone lütfen olunuz. Ahmet Aydemir ben. Telefonum 0532 307 40 72.
3 kat imar durumu var üstte.
3 kat imar durumu var burası. 3 kat imarlı.
Çatıyı kaldırdım, 2 kat daha koyuyor. Şimdi ikinci kat zaten hemen hemen hazır.
İkinci katı nereden? O çatı katı nereden çıkacak buraya?
Duvar muvarlar hepsini örmüşüm içeride.
Ya duvar örüldü. İki oda bıraktım dedim.
2 oda var, tuvalet, banyo var içeride.
İki oda bıraktım. Onu nasıl gireceğiz? Oraya çıkacağız.
Onu burada merdiven yapacağız.
Ha, yukarı yaptın mı?
Merdiveni yetiştiremedim.
Yukarı yaptın mı?
Ha?
Oda yaptın mı yukarı?
Tabii canım.
O çok...
Yukarıda var da sadece giriş merdiveni yapılacak. Ya çelikten ya betondan yapacağız yani.
He. Anladım.
Tamam.
Yukarıda peki düzülü mü onlar?
Şimdi burada yeri ha?
Yukarıda düzülü mü onlar?
Ha?
Odalar düzülü mü yukarıda yani?
Yok yok.
Ha, yer ayırdın sadece.
Öyle ayırdım.
Kaba olarak yer ayırdın.
Tuvalet, banyo, sularını, mularını hep çektim.
Tamam.
Ondan sonra öyle bıraktım.
Tamam. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak.
Bizi izlemeye devam edin. Aydemir Emlak kanalına, Aydemir Emlak YouTube kanalı lütfen abone olunuz. Bizi takip ediniz.